Resulallah. Af dilemeye geldim dedi. Ne söyledin dedi. Siyahlığından dolayı onu kınadım dedi. Bu sözü sizin söylemediğinize, onun uydurduğuna inandım dedi. Ve kızımı ona vermekten imtina ettim dedi. Ama kızım beni uyardı. Ben geldim ya Resulallah dedi. Tövbe ediyorum ve kızımı da ona nikah etmek istiyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer dedi vallahi gelmeseydin Allah senin hakkında ayet gönderecekti dedi. Adam tövbe etti, evine döndü. Efendimiz de Sa'd'a döndü dedi ki ey Sa'd dedi, git düğün hazırlıklarına başla dedi. Düğünü yapalım dedi. Adamda metelik yok. Dedi ki ya Resulallah benim param yok ki. Dedi ki Ali'ye git, Abdurrahman İbni Avf'a git, Osman'a git, sana iki yüzer dirhem versinler dedi. iki yüz dirhem Abdurrahman İbni Avf verecek. Sahabenin zenginlerinden. iki yüz dirhem vermiş. Ali iki yüz dirhem vermiş radıyallahu anh. Bir de Osman radıyallahu anh. iki yüz, altı yüz dirhem. Gitmiş pazara. Medine'nin iki çarşısı var. Biri zırhçılar çarşısı.